Ey güzelliğiyle masallardaki prensleri kıskandıran. Pek az insana nasip olmuştur. Sevdiğin gibi sevmek seni. Ayrılık sevdanın türbesidir derler. Yokluğun durup dinlenmeden sevdamı hatırlatıyor ey prenses.
Bu ses de ne ya?
Yalnızca senin gözlerini görüyorum bütün sokaklarda. Seviyorum seni. Çılgınca aşığım sana. Tahammülüm kalmadı artık acısına. Güzelliğin canlanıyordu gözlerimde. Seni kendi ruhumun yansıması gibi seviyorum.
Ne diyor bu meczup ya?
Seni severek ruhumda geziniyorum. İhtiyacım sonsuz sana. Özgürlük, sevdanın zulmünden başka nedir? Senin olmadığın yerde. Senin olmadığın yerde yaşamak nedendir?
Ay sevda diyor ya, sevda diyor. Azgın teki defol git buradan, defol.
Kalbim seni çağırıyor aşka.
Çağırsın çağırsın. Ben şimdi biliyorum sana ne yapacağımı. Gününü göstereceğim seni. Seni manyak, deli manyak.
Gel, gel ey prenses.
Sen şimdi görürsün azgın teke. Neymiş? Kalbi sevdası bilmem neymiş.
Herkes öldürür sevdiğini. Ben sende ölmek istiyorum ey sevgili. Bu ne ya?
Sevgilim diyor ya, sevgilim. Al sana. Sen gel buraya. Al sana. Al sana. Seni mermi manyağı yapacağım. Al sana. Buraya gel. Allah'ım.
Sana olan aşkım beni öldürecek.
Şimdi ben seni öldüreceğim.
Aşkım!
Gel buraya. Ah. Ah. Nereye gitti bu azgın meczup ya?
Nereye düştük ulan biz?
Ya Tülin Hanım ne yapıyorsunuz siz ya?
Aa, ya yok bir şey yok, tamam.
Ne oluyor?
Hallettim ben, hallettim.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Teksas'ta mı yaşıyoruz? Bu ne biçim bir ev ya? Allah'ım ya.
Ya arkadaş ben nereye düştüm ya? Allah Allah.
Allah Allah. Nereye iniyor acaba burası? Sandık. Ne var içinde acaba? Altınlar! Altın! Hazine! Hazineyi buldum! Define buldum! <laughs> Gerçek defineci benim! Gerçek defineci benim! Oh! <laughs>